Bugün fonksiyon grafiklerini işleyeceğiz. Şimdi öncelikle bize bir grafik verildiğinde bunun neresi tanım kümesi, neresi görüntü kümesi, onu nasıl anlayacağız ona bakıyoruz. Tanım kümesi dediğimiz şey, biz fonksiyonu tanımlarken ne yapıyorduk? Atıyorum fonksiyonu A'dan B'ye tanımladığımda ben bu A içerisindekileri gidip ne yapıyordum? Bana verilen fonksiyonda X yerine yazıyordum. Ondan sonra B'nin içerisinden bazen B'nin tamamı olarak bir değer kümesi elde ediyorduk. Burada B asıl haliyle görüntü kümesiydi. B'nin içerisinden benim fx'lerimin sonuçları ne olarak çıkıyordu? <clears throat> Değer kümesi olarak çıkıyordu. Bu durumda şurası benim x'lerimdi. Bunlar da çıkanlar da neler? Y'ler. X'lerim neler? A ve B. Çıkanlarım neler? Y'ler, C ve D. Yazalım. Bakın A açık diyor. B kapalıymış. A'yı normal parantez, B'yi köşeli parantez yaptım. Görüntü kümesi yani değer kümesi dediği kısımda da C ile D olacak. Bu sefer de C açık, D kapalı olarak yazacağım. <clears throat> Sorusuna bakalım hemen. Bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre diyor y eşittir fx fonksiyonunun tanım ve görüntü kümesini bulmuş. Şimdi tanım dediğim yer benim x'lerimde. Bakıyorum fonksiyonun en solundan en sağına bakacağım. Ne olmuş fonksiyonda diye. Bakın burada x eksi 4'te tanımlanmaya başlamış. Ama açık. Yuvarlağının içi boş. Nerede bitiyor ondan sonra? 7'de. Peki 7 ne, açık mı kapalı mı?
Açık.
Açık. Onun da çünkü içinin boş olduğunu görüyoruz. Bu ne? Benim tanım kümem. Görüntü kümeme baktığımda da y'dekilere bakacağım. Bu da eksi 1'den 5'e olacak. Eksi 1 burada açık mı?
Açık.
5 açık mı?
O da açık.
Evet. Bu da benim görüntü kümem. Var mı bunları bulmada bir sıkıntı? Yeni gelen arkadaşlarımız olmuş galiba. Yakalayabildik mi? Tekrar edeyim mi?
Sonradan katılan arkadaşlarım, yakalayabildik mi? Tekrarlayayım mı?
Yok hocam, gerek yok tekrar et.
Gerek yok hocam.
Tamamdır. Yine bir fonksiyonu vermiş bize. AB'den CD'ye tanımlı olarak vermiş. Kapalı açık her şey de oraya işlemiş. Bizden A'yı B'yi C'yi D'yi bulmamızı ve sonrasında burada istediği işlemi hesaplamamızı istiyor. Şimdi tanım kümesi için nereye bakıyordum? Şurası tanım kümem, burası görüntü kümem. Tanım kümesi için nereye bakıyordum? X'e. X'in bakın burada ne görüyorum? Eksi 5 kapalı. Nereye gidiyor? 7'ye 7 açık. O zaman direkt olarak ben buradan ne söyleyebilirim? A'nın eksi 5, B'nin 7 olduğunu. Sonra C ile D'ye bakacağım. Y'den bakıyorum. 5 ile eksi 3 arasında. Ne diyeceğim? Eksi 3 ile 5. 5 bakın açık. Eksi 3 kapalı çünkü dahil. O zaman buradan neyi yakaladım? C'nin eksi 3'e, D'nin de 5'e eşit olduğunu. A çarpı C. Eksi 5 çarpı eksi 3. Eksi dedim. B çarpı D. Bu da 7 çarpı 5 direkt şöyle yazalım. Eksi 5 ile eksi 3 çarparsam artı 15. Eksi dedim. 7 ile 5 çarparsam 35. 15'ten 35'i çıkarttığımda ise cevabım eksi 20 olarak gelecek. Var mıdır bir problem?
Yok hocam.
Fonksiyonun eksi 5, 0, 2, 6 ve 7'deki değerlerini bulacağız ve ondan sonra bizden istediği toplama çıkarmaları yapacağız. Şimdi eksi 5 için x'imi eksi 5'te buldum. Bu y'de neye karşılık geliyor ona bakıyorum. Bakın burası eksi 5'e 0 noktası. Hadi bütün noktaları bir yazalım önce. Şurası 0'a 2. Şu noktam 2'ye 5. Şurası 6'ya 0.
Ve en sonunda şurası 7'ye eksi 2. Şimdi f eksi 5. X'im 5, eksi 5, y kaçmış? 0. O zaman geldik 0'ı yazdık. Artı dedim. F0. X'im 0 iken y 2. Eksi f2. X'im 2 iken y 5. Bölü dedim. F6. X'im 6 iken y 0. Eksi dedim. F7. X'im 7 iken y eksi 2. Yukarıdan ne geldi? Eksi 3. Aşağıdan ne geldi? Eksi eksi 2'den artı 2 geldi. Cevabım direkt olarak eksi 3 bölü 2 gelmiş oldu. Eksi 2 kapalı sonsuz açık aralığında tanımlı bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Diyor ki f 3a eksi 1 eşittir eksi 1 eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır? Şimdi burada y'nin eksi 1'e eşit olduğunu söylemiş. Yani şurası. Bu nerede? Hemen gidip noktasını buluyorum. X'im 4 iken y eksi 1'e eşit oluyormuş. O zaman benim burada x yerine yazacağım şey ne? 4 olacak. 3a eksi 1 eşittir 4 dedim. Eksi 1'i bu tarafa atıyorum. Artı diye geçti. 4 artı 1'den 5 oldu. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. A buradan direkt olarak 5 bölü 3'e eşit geldi. Bize de zaten onu soruyordu. Var mıdır bir problem? Devam ediyorum.
Yok hocam.
Şimdi fonksiyonlarda bir grafiğin fonksiyon grafiğini anlayabilmek için dikine doğru testi diye bir testimiz var. Eğer o grafiğin bir fonksiyon grafiği olup olmadığını anlayamıyorsak, soru bize söylemiyorsa önce onu anlayıp ondan sonra bir de soruyu çözmemiz gerekiyorsa bu bir fonksiyon mudur, fonksiyon mudur diye nasıl anlayacağım? Bize verdiği herhangi bir fonksiyon olsun. Dikine çizgiler atıyorum. Y eksenine paralel bakın düşeyde dikine böyle dik dik çizgiler atıyorum. Eğer bu çizgiler grafiği sadece bir noktada kesiyorsa bu bir fonksiyon grafiğidir diyeceğim. Ama bu çizgiler, attığım bu çizgiler grafiği birden fazla noktada kesiyorsa, Atıyorum mesela şöyle bir grafik verdi size. Bakın buradan dik attığımda ne oldu? 1, 2, 3 defa kesti. Birden fazla. O zaman bu grafik bir fonksiyon grafiği değildir diyorum. Bakalım örneklerimize. Hangileri diyor reelden reele tanımlı bir fonksiyon grafiği belirtir. Atıyorum dikine çizgilerimi. Bakın bunlar ne yaptı? Hep tek bir noktada kesti. O yüzden bu bir fonksiyon grafiğidir. Bunu aldım. Bunu atıyorum. Bakın hep yine ne yapıyor? Tek bir noktada kesiyor. İkinci bir nokta yok. O zaman bu da bir fonksiyon grafiğidir dedim. 3'e baktım. Atıyorum. Dik dik. Ne oldu? Yine hepsi tek bir noktada kesti. O zaman bu da bir fonksiyondur dedim. Bakın buna attığımda ne görüyorum? Birden fazla iki noktada kesiyor. Ben sadece tek noktada kesenlere fonksiyondur diyordum. O zaman bu bir fonksiyon grafiği değildir. 1, 2 ve 3 fonksiyon grafiği belirtir ama 4 belirtmez diyeceğiz. Bir de yatay doğru testimiz var. X eksenine paralel atacağız yani. Bu ne yapıyor? Ben eğer yatay doğru attığımda grafiğime bu doğrular grafiği sadece bir noktada kesiyorsa fonksiyonun birebir olduğunu söyleyeceğim. Eğer grafiği birden fazla noktada kesiyorsa o zaman fonksiyonum birebir değildir diyeceğim. Bunların ikisini karıştırmayın. Yatay attıklarımız birebir, dikey attıklarımız o grafiğin bir fonksiyona ait olup olmadığını belirlemek için. Şimdi kaydıralım, örneğini göstereyim. Kaymıyor. Hangileri birebirdir diye sormuş. Bakalım bakalım. Ne yapıyorduk? Yatay doğru atıyorduk. Bakın bu ilk attığımda ne görüyorum? Hepsini sadece tek bir noktada kesiyor. O zaman bu birebirdir deriz. İkinciye bakıyorum. Attım yatay doğrularımı. Yine tek bir noktada kesti. O zaman bu da birebirdir dedik. Şimdi bunu atıyorum yataylarımı. Bakın nerede kesiyor. 1, 2, 3. Gitti. 1, 2, 3. Olmaz. Bu birebir değildir. Buna da atıyorum.
Yine ne oldu bakın, ikişer noktada kesti attığım bu yatay doğrular. Ben ne arıyordum? Sadece tek bir noktada kesmesini istiyordum. O yüzden bu da yine birebir değildir. Yani bu soru için ne oldu? Birinci ve ikinci grafiklerimizdeki fonksiyonlar birebir ama 3 ve 4 için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Şimdi bize ax artı b formunda bir fonksiyon verdiğinde ne yapacağız? Bunlar birinci dereceden tek değişkenli fonksiyonların grafiği ve dümdüz doğrular olacak. Yani şuradaki gibi bakın, buradaki gibi. Yukarıda da vardı iki tane örneğimiz, gösterelim. Şuradakiler gibi grafiklerimiz olacak. Bunlar ax artı b formundalar ve direkt doğru şeklinde. Nasıl çizeceğim bunları? Önce x yazacağım. X'e 0 vereceğim. Grafiğin y eksenini kestiği noktayı bulacağım. X'i komple sıfırlıyorum. Y eksenini kestiği noktayı buluyorum. Sonra y'ye 0 vereceğim. Yani şuradaki eşitliğe buraya 0 vereceğim. Buradan diyeceğim ki 0 eşittir ax artı. Şimdi burada y'yi buldum ya ben zaten. B zaten biliniyor. Bunu 0'a eşitleyip buradan da grafiğin x eksenini kestiği noktayı bulacağım. Bu iki noktadan geçen doğruları çizeceğim. Hemen bakalım örneğimizden. Demiş ki 3x artı 9 fonksiyonunun grafiğini çiziniz. Önce x'e 0 veriyorum. X'e 0 verirsem şurası zaten komple 0 oluyor. Neye eşit geldi y? 9'a. Şimdi y'ye 0 vereceğim. Şuraya tekrar yazalım. 0 eşittir dedim 3x artı 9'a. 9'u bu tarafa atıyorum. Eksi 9 diye geçti. 3x'e eşitmiş. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. X'e ulaşmak için. X buradan ne geldi bakın? Eksi 3 geldi. Noktalarımı da yazayım bir net olarak göreyim. Burası 0'a 9 noktası. Burası da eksi 3'e 0 noktası. Şimdi bunlardan geçen bir doğru çizeceğim. Şuraya bir koordinat sistemimizi çizelim önce.
Şurası x eksi 3 olsun. Eksi 3'e 0 noktası şurası. Şurası da 9 olsun. Burası da 0'a 9 noktası. Bunlardan geçen bir doğru arıyorum ben şimdi. Hemen çizelim. Olmadı. Üstünden geçiyor gibi kabul edin. Bu şekilde çiziyorum doğrumu. Önce x'e 0, sonra y'ye 0 noktaları yerleştir. İkisinden doğruyu geçir. Bitti. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Eksi 2x artı 8. Şuraya koordinatı baştan bir yerleştirelim. Önce x'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğimde şurası komple 0 oluyor. Y direkt neye eşit geliyor? 8'e. Burası neymiş yani? 0'a 8 noktasıymış. Şimdi y'ye 0 vereceğim. Y'ye 0 verdiğimde eksi 2x artı 8 0'a eşit oldu. 8'i bu tarafa ya da direkt 2x o tarafa atayım. 2x neye eşit geldi? 8'e. X buradan 4. Burada da noktam neymiş? 4'e 0 noktası. Gideyim şimdi bu koordinat sisteminde bunları yerleştireyim. Şurası 4 olsun. 4'e 0 noktası burası. Şurası da 8 olsun. 0'a 8 noktası da burası. Bu ikisinden geçen bir doğru çizeceğim. Şöyle bir doğru. Eksi 2x artı 8 fonksiyonunun grafiği bu şekilde bir doğrumuz olacakmış. Şimdi bir de burada grafiğin x eksenini kestiği noktaları bize verdiğinde grafiğin denklemini nasıl çıkaracağız buradan? Nasıl bir eşitlik sağlayacağız? Böyle bir noktamız var. Diyeceğim ki x bölü grafiğin x'i kestiği nokta, yani a.
artı y bölü grafiğin y'yi kestiği nokta yani b. Bunların toplamı 1'e eşit diyeceğim. Bu eşitliği yaptıktan sonra payda eşitleyeceğiz. Payda eşitlemeden sonra işte burada x'li y'li bir denklem elde edeceğiz. O da bizim grafiğimizin denklemi olacak. Hemen şuradaki örnekten yapalım. Ne demiştik? X bölü x'i kestiği nokta artı dedim. Y bölü y'yi kestiği nokta neye eşit olacaktı? 1'e. Eşitliyorum paydalarımı. Bunu 4 ile bunu 2 ile genişleteceğim. Buradan ne geldi? 4x artı 2y bölü 8 eşittir 1. 8 diğer tarafa atıyorum. Çarpma olarak geçireceğim. 4x artı 2y eşittir dedim 8'e. Buradan istersem y'yi yalnız bırakırım daha şık olsun diye. 8 eksi 4x dedim. Hatta y'yi böyle komple yalnız bırakalım. Her iki tarafı da 2'ye bölersem burası da 4 eksi 2x olabilir. İstediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Bu da sağlar, bu da sağlar, bu da sağlar. İsterseniz buradayken hepsini tek tarafa toplarsınız. Şu şekilde bu da sağlar. Canınız hangisini istiyorsa ya da eğer bu şıklı bir soruysa şıklarda hangisi